Anadolu rock müziğinin efsanevi ismi Barış Manço'nun vefatının 26. yılında Osmangazi Belediyesi'nin destekleriyle minikler bir konser düzenledi. Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi'nde gerçekleştirilen anma programında Yunuseli Şehit Gürcan Ulucan İlkokulu Sihirli Parmaklar Melodika Korosu sahne aldı. 110 ilkokul öğrencisinin katılımıyla kurulan koro, 3 aylık yoğun bir çalışmanın ardından Barış Manço'nun sevilen şarkılarını seslendirdi.